Uzak Şehir on yedinci Bölüm Fragman Analiz. Cihan Alya'ya bu hastaneden ayrılmasını söyleyecektir. Alya ise hiçbir yere gitmeyeceğini söyleyecektir. Bu herif bir daha senin yanına yaklaşırsa senin gözünün önünde beynini dağıtırım diyecektir. Alya Cihan'a ne diyorsun ya sen diye kızacaktır. Sen ne saçmalıyorsun diye konuşacaktır. Cihan Alya'ya ben sana haksızlık ediyormuşum öyle mi diyerek üstüne gidecektir. Ben seni hak etmiyorum yani olan bu mu diyerek gerçekleri sen söyle diye konuşmasını isteyecektir. Alya ise Mine mi hak ediyor seni diye soracaktır. Ben sana soruyor muyum böyle saçma sapan sorular diyerek kendi yaptıklarını hatırlatacaktır. Cihan ister profesör olsun ister ordinaryus olsun hiç umurumda değil diye konuşacaktır. Kalkıp da millet hakkında yok o seni hak etmiyor diyerek konuşması çok yanlış diyecektir. Kim o diye hesap soracaktır. Alya ise o gece seni Mine ile beraber görmüş diye konuşacaktır. Evet benim gördüğümü o da görmüş diyecektir. Cihan ise o da hemen fırsat bu fırsat gelmiş seni teselli ediyor öyle mi diye konuşacaktır. Alya ise ne ima ediyorsun sen ya diye merak edecektir. Cihan ise ne ima edeceğim, Alya ise böyle bir şeye hakkın yok diye konuşacaktır. Alya ben kimseye hesap vermek zorunda değilim diye konuşacaktır. Alya ben de Uğur da hiçbir yere gitmiyoruz diyecektir. Çok istiyorsan al sevgilini kendi açtığın bir hastanenin muayenesine yerleştir diyecektir. Sonra rahat rahat görüş diye konuşacaktır. Cihan ise senin de istediğin bu mu diye hislerini göstermesini isteyecektir. Bunu mu istiyorsun gerçekten diye anlatmasını bekleyecektir. Alya ise evet bunu istiyorum diyecektir.
Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.